Merhaba arkadaşlar. Sular hep aktı geçti, kurudu vakit geçti. Nice han nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, er gelen baktı geçti. Arkadaşlar, karşıda da gördüğünüz gibi bir oyma sunak var. Oyma sunak neydi arkadaşlar? Sunu çanağıydı arkadaşlar. Demek ki burada zamanında sunum yapılmış. Dediğimiz gibi ne hanlar ne sultanlar, ne imparatorlar ne krallar zamanla geçti geçti diyor. Neden? İşte burada da zamanında bir imparatorluk, bir krallık, bir kavim yaşamış. Sular gibi aktı geçti diyor. Dediğimiz gibi oyma sunak neydi arkadaşlar? Burada bir mezarın olduğunu söyler bize. Burası bir düz yer görüyorsunuz. Burada bir sunum yapıldığı belli. Şöyle yaklaşalım. Daha ne işaretler var bakalım. Şurada da bir oyma sunak var. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşçilik nasıl? İşçilik süper. Burada da işte sunum yapılmış. Sunu çanağı. Sunu çanağı arkadaşlar anlatıyorum. Mezar odasını verir. Küçük oyma diyorsunuz. Atıyorsunuz. Define işaretleri Atölyesi kanalımı Facebook'tan takip edebilirsiniz. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bir de Define Atölyesi Facebook grubuna da böyle işaretleri gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurası örülmüş. Bak şu şekil. Görüyor musunuz? Karşıda da bir su çanağı vardı. Burada bir mezar odası var arkadaşlar. Mezar açmıyorum biliyorsunuz saygıdan dolayı. Şimdi şurada da görüyorsunuz bir ayak işareti var. Ayak yönü nereye? Ayağımızı koyduğumuz zaman şöyle ayağımızı koyalım. Ayağımızı koydum. Karşıya işte görüyor musunuz? Örtme yer var ya arkadaşlar bak. Örtme yer. Oraya bir girişin olduğunu bize söylüyor. Burada da iş, e, birkaç işlemler yapılmış. Bu ayak işareti. Ayak işareti neydi? Dedik ya defineyi ama mezarı verir. Burası sunu çanağı olduğuna göre burada çok güzel bir sunu çanağı. Bir aile kavminin yaşadığı bir yer burası arkadaşlar. Güzel bir yermiş. Ama kesinlikle diyorum ya, mezar odası açmıyorum ölüye saygıdan dolayı. Görüyorsunuz burada da musallat taşımış herhalde burayı. Şöyle üstüne koyuyorlarmış işte burada cenazeyi arkadaşlar. Şöyle tam inceleyelim. Görüyor musunuz? Düz.
Musallat taşı. Burada şu arazi, şu taş da kesme. Bak net olarak kesme belli. Biraz daha uzatabilirim, görüyorsunuz. Şöyle. Şurası net olarak karşıdan da baktığımızda bak şurada da bir tane küçük oyma net belli. Görüyor musunuz? Burada da küçük oyma. Şurada da murç vurulmuş, yönünü vermiş. Bak şuralar dolgu. Musallat taşı neredeydi? Şuradaydı. Cenazenin konulduğu yer. Burası da düz, görüyor musunuz arkadaşlar? Dolgu. Sunaklar aşağıda, bir sonuk karşıda. Burada zamanında törenler, cenaze törenleri, sunumlar yapıldıktan sonra mezara defnederlermiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi net görüntü, net anlatım. Sunu çanağımız, küçüğümüz burada. Bir küçüğümüz de burada. Bu büyükten küçüğe geliyoruz. Burada da daha küçüğü. Buradan yönünü, mezar odasını net olarak burada vermiş arkadaşlar. Oyma sunaklarının anlatımları. Oyma sunakların ne anlama geldiğini size zamanında anlatmıştım daha öncedeki videolarımda. Dediğim gibi arkadaşlar, oyma sunaklar mezar odasını temsil eder. Her zaman da ben bu şekilde anlatımlarıma devam edeceğim. Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takipte kalın diyorum. Neden diyeceksiniz, kafanıza takılan olursa Define Atölyesi Facebook grubuna da iş, buradaki daha farklıydı. İşaretlerinizi atabilirsiniz değil mi? Burası bak düz bir alan. Net belli. Orada taş konulan yer, cenaze törenin olduğu yer. Sunu çanağı da buradaydı. Böyle işte arkadaşlar. Zamanında burada iyi kavimler yaşamış. Geçti ama dediğim gibi sular hep aktı geçti. Kurudu vakit geçti. Nice an nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir. Her gelen baktı geçti. Dediğimiz gibi zamanla bizim de gideceğimiz yerler buralar. Dediğimiz gibi ölüye saygılıktan sadece bunları ben ne, ne işaretlerin ne anlama geldiğini anlatıyorum. Şöyle bir bakmak istiyorum. Şurada bir kaplumbağaya benziyor bir yer var. İsterseniz bakalım mı şöyle? Gelin. Şurada başka işaretler var mı? Çünkü burada bir kavim yaşadığına göre başka işaretler de varmış. Evet bak. Şurada. Görüyor musunuz? Burada da sunu çanağı var. Bu yatayda buradan giriş, hemen dibinden giriş. Bu yatayda olduğu için burada da mezar odası var. Şurası da zamanında bir yontma olmuş, görüyorsunuz. Şöyle bakalım. Şu kaya da bir, e, yukarı doğru dikilmiş. Yana doğru bakıyor. Herhalde orada da bir mezar odası var. Yığma mezardır. Şöyle bakalım. Evet. Yığma mezar gördünüz mü arkadaşlar? Bakın.
Yığma mezar arkadaşlar, net belli. Burada yığma mezar. Görüyorsunuz, net belli. Şurası toplanmış bir yığma mezar. Statüsü yüksek mi dersiniz? Yok o kadar. Bakalım şuralarda sunak munak var mı? Şöyle. Evet, küçük burada varmış. Yön orada kesilmiş. Doğru. Buradaki mezarı veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir yer. Zamanında dediğim gibi güzel kavimler yaşamış. Biraz statüsü yüksek olabilir. Şöyle bakalım. Var mı daha bir şeyler? Merak ettim. Evet. Burada görüyor musunuz bakın. Burada da zamanında bir kavmin yaşadığını bize söylüyor. Orada da işlemler olmuş. Buralarda mezar odaları var arkadaşlar. Hiç yani define işareti olarak göremedim şöyle güzel bir figürler. Güzel bir işçilik yapılmış. Tabi alan taramayla gene de bir araştıralım, bir bakalım. Şu bölüme de bakalım ister. Daha iyi olur. Gelmişken araştıralım. Evet. Şu kaya orayı konulmuş. Bir tuzak gibi ama şurası bir kaya kasasına benziyor. Kapatma gördüm. Evet bak bu güzel oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Kapatmayı. Kasa. Ben buradayım dedi. Orasandan yapılmış. Kafa burun kesilmiş. Şurası net kesilmiş. Gördünüz mü? Kavimin belki de burada bir vergi parası burada arkadaşlar. Bu kavimin kesilme orada. Net belli. Ben buradayım zirve adamı dedi. Gördünüz mü arkadaşlar? Kavimin vergi parası burada. Arkadaşlar bu tür videolar gelecek. Görüyor musunuz? Ben buradayım dedi. Takdir sizin. Horasan'dan yapılmış net çekim, yakın çekim. Her şey burada. Ben buradayım zirve adamı dedi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.